Ne hakkın vardı senin? Şeriatı garrayı kaldırasın, hilafet müessesesini kaldırasın, Kur'an harflerini kaldırasın, medreseleri kapatasın, tadili pazara çeviresin, takvimi değiştiresin. doksan sekiz tane saymakla bitmez. İnkilap, inkelebe, yenkelibe, inkilap. Arapça bir tabir ama onu da tahrif etmişler. İnkilap, kelpten geliyor. Köpekleşme. Aslında köpekleşmedir. Fakat görünüşte nedir? Şeriatın üstünü altına getirmedir. Şeriatın üstünü altına getirmedir. Şu sözlere kim gıcık alıyorsa, kim tahammül edemiyorsa, kim kurtuluşu kaçmada buluyorsa, vallahi ve billahi onun imanı sakattır. Boşuna yorulmasın. İmanını tasfih etsin ve bunun için oturup gözyaşı döksün. Bil fiil imha başladı. Ne hakkın vardı senin? Şeriatı garrayı kaldırasın, hilafet müessesesini kaldırasın, Kur'an harflerini kaldırasın, medreseleri kapatasın, pazarı, tadili pazara çeviresin, takvimi değiştiresin. doksan sekiz tane saymakla bitmez. Bu kafirin yaptığı kırkı geçmiş, yüze yaklaşmış. Yüze yaklaşmış. Kimse bunu müdafaa edemez. Kimse bunu haklı çıkaramaz. Ama siz susarsanız elbette bu küfür dellalları onu övmekle bitiremeyecek, devam edecekler. Ve hele hele bir takım kuruluşların başında olan, sözüm ona, lider mesabesinde, lider seviyesinde olan kişiler sene sonlarında belli günlerde gidip bu putun önünde saygı duruşu yaparlarsa elbette put biraz daha ayakta durma fırsatını bulur. Biraz daha binlerce, on binlerce, milyonlarca kişilerin başında bulunan bir liderin, sözüm ona, gidip Mustafa Kemal'in maşatında divan durması bunların hepsini ilgilendirir. Hepsi bu suçu işlemişlerdir. Hepsi bu suçu işlemişlerdir. Sandık başına gidip oy verenlerin hepsi bu suçu işlemişlerdir. Bunun hesabını veremezler. Eğer verebileceklerine dair ellerinde bir mesnetleri, bir delilleri varsa kamera kaydediyor. Bant çekiyor.